Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bildiğiniz gibi ne geldi? Aspirant'ın Part 2 biletleri geldi. Hemen onları çekeceğiz. Abi bu seferki hissiyatım büyük. İçinleri patır patır patlatacağız gibi. Bir de eğer bugün 3 gün içinde bu görevleri yaparsanız ekstra olarak şurada gördüğünüz gibi ruhani kum jetonu veriyor. Yani sis etkinliğinde, Miss Benders etkinliğinde veriyor. Ben toplamda 250 elmas yüklemiş bulundum. Hemen geldim. Bir de onların yanında şu biletleri bir hızlıca toplayayım. Burada bir harcama görevleri var. Onu duruma göre bakarız. Nerede harcayacağımıza. Şimdi gidelim. Önce şuradaki 3 tanesini bir çevir vereyim abi. Hemen. Animasyonu atla diyeyim bir de burada. Onu unuttum pardon. 2. Güzel. 3. 3 tane de bir şey çıktı mı? 3 çevirme de 30. Bence gayet güzel. Her çevirme de 10 tane veriyor. Gideri var. Hadi bir tane de şeye vurayım madem. Şu günlük çevirme. Oo. Abi emojiye kafayı soktum direkten. Hoş oldu. Şimdi aspirantlara yukarıya çıkalım. 11 tane. İlk 10 tane bir vuralım bakalım ne gelecek. Aa, Aydın Kalp kostümü abi keşke daha öncelerden almasaydım ya. İçimde patladı resmen. Kötü oldu. Ver abi ortaya, beni çok uğraştırma. Gitti bile, geçmiş olsun. Normalde kostümlere bakınca falan yani gayet güzel kostümler ama maalesef ki olmadı. 1, bir daha 2, bir daha olmadı. 3, bir daha 4, 26. Bu ne var normalde? Hanabi'nin güzel bir kostümü. Ortaya veya sağa vermese zaten <laughs> üçüncüyü denemeyeceğim bile. Ver dayı öyle. 2, son bir tane kaldı. Şu harcama görevlerini bir yapıp geleyim. Hatta şunu şurada bir tanesini şurada vurayım. Doğru düzgün bir şey vermedi. Hadi ikincisini de abi bunları normalde harcama görevi olarak şeyde yapmak istiyordum ya. M5'te. 133 tane de oradan verecek. 5 tane. Burada böyle 1250 elmas harcama görevleri buradan ne veriyor? Bende olmayan bir şey var mı burada? Kalmamış artık. 10 tane yapmam gerekiyor. Oo, bir tane daha bilet verdi. Güzel. Son 3 tane. Son 4 tane kalmış abi. Bir tanesini burada atıvereyim. Yapacak bir şey yok. Etti 5. Geriye kaldı 5 tane. Son harcama görevini de burada yapmış olduk. Eğer abi burada şansım yaver giderse... Ha pardon. <laughs> Yanlışlıkla tıkladım. Neyse hazır gelmişti o zaman şunu da alıvereyim. Şuradayız. Şuradan son 3 tane. Abi burada kostüm falan verdi. Şu bari birazcık artıya çıksın. Abi Çok kötü oldu ya. 8'de kaldı. 2 tane de olsa belki sağ tarafa atıp aspirant alacaktık. 2 tane çevirme için ne kadar lazım? 200'lerden 400 tane. Ben buna bir bakıp hemen geri döneyim. Evet, sonuncusunu yükledim geldim. Daha doğrusu sonuncusu bir tane daha atabilirim belki, bilmiyorum. 8. İnşallah şu 9. kostümle beraber verir. Bir tane daha çevirmek zorunda kalmam şansıma diyeyim burada. İçimden geçtiğine bir kez daha yükleyip geleyim. Oradan benim belki bir ihtimal dedim. 10. olursa oradan 10.'yu çekerim diye düşündüm. Şu aspirant Angela'yı alıveririm. Zaten 9 tane olmuş. Bir tane daha oradan olsa olur. Güzel olur. Evet, sonuncuyu bir çekeyim. <laughs> Abi normalde şöyle bakınca keşke şey yapmasaydım. Gitti yine Aydın Ruh kostümünü verdi. Allah'ım yarabbim, verecek başka kostümünü mü yok arkadaş? Bu kadar zarar ettirme bari. Gidecek ortaya verecek. Bak şimdi bedeviliğe bak, bedeviliğe. Bedeviliğe bak, bedeviliğe. Ya. Bedevilik abi, başka bir şey değil yani hani. Etkinlik bomba gibi içimde patladı. <laughs> Ya cidden bu aspirant, geçen aspirantta galiba nazar değdi. Bu aspirant da baya baya içimde patladı. Part 2 de bu şekildeydi. Birazcık üzdü, bayağı üzdü. Çünkü 200, 400, 600, 700 elmasa ben bura bassaydım tahminen bana kim bilir neler verecekti. Veya buraya gel bas abi, ne bileyim hani. Bendeki de eşeklik işte. Hadi vermedim güzel 400 parça içimde patladı. Hepsi içimde patlıyor maşallah. Cayır cur. Yapacak bir şey var mı? Yok. Gidip en kötü M5 destek çantağı alsaydım 700'e. Oradan da güzel bir şeyler çıkabilirdi ama yine olmadı, yine olmadı. Bu cidden bu aspirant bana iyi gelmedi. 700 elmas içimde bum çıkı bum çıkı patladı resmen. Yapacak bir şey yok. Normalde gelen kostümleri iyi ama bende olan kostüm en azından aspirantlardan şu Angela'yı verse güzel olurdu. Onu da vermedi. Gitti şurayı tıkadı geçti. Günlük çevirir miyim? Çevirmem. Hani gider bu sefer yine sol tarafa atar. İçimde patlar. Kötü oldu ya. Sağlık olsun. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Yapacak bir şey yok. Sayonara.